Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk defa bu tarz bir köyü inceleyeceğim. Daha doğrusu iki köyü inceleyeceğiz. Sizler de zaten göreceksiniz birazdan köyleri inceledikten sonra. Arkadaşlar bana hile gibi geldiler. Sizlerin de fikirlerini, görüşlerini o köyleri inceledikten sonra yorumlar kısmına mutlaka bekliyorum. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz bu inceleyeceğimiz köyler hakkında? Okey to, fikirlerinizi bekliyoruz. Bir de arkadaşlar e, bu şu anki karşınızda gördüğünüz Hasan Ali adlı köyü de çok soran oluyor abi, bu köy yeni köy mü falan filan diye soranlar var. Arkadaşlar Hasan Ali adında bir takipçimiz bana bu e, köyü hediye etti. Ona da çok teşekkür ederim. Şu an için e, kullanmıyorum. Fazladan elimde bir köy diyebilirim. Yakın zamanda çekilişle vermeyi de düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yakın zamanda çekilişle de vermeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Şu an en son bir turnuva yapmıştık. Ayrıl abi şuradan turnuva klanından. Ve yakında arkadaşlar e, organizasyonlarımı tamamlarsam eğer hafta sonuna özel turnuvalarda gelecek YouTube kanalımızda, bunu da belirteyim. Şimdi yakın zamanda dediğim gibi çekilişle vereceğim. Bakalım o günü bir belirli-, belirleyebilirsem arkadaşlar çekilişle vereceğim. Şimdi lafı çok uzatmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar bir like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Hadi bakalım şuradan köylerimizi et-, inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz köy bana çok, nasıl diyeyim, işsiz gibi geldi. Hile değil abi, işsiz gibi geldi. Şimdi yüz yirmi beş seviye arkadaşlar. Aslında dört beş tane daha bu tarzı vardı arkadaşlar ama onları incelemek istemedim. Onlar biraz bana gereksiz gibi geldi ama bu birazcık garipti. Köy binası on bir, on birler, yani biliyorsunuz ki köy binası on bir kolay bir köy binası seviyesi değil arkadaşlar. Bu sebepten dolayı köy binası on birler benim ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaklardır. Köy binası ondan on bire geçtiğim zaman yeni savunmalar, yeni binalar, yeni askerler, yeni herolar vesaire vesaire var ama bu kardeşimiz hiçbirini dikmemiş, sadece kral kraliçeden köy binası on üzerinden devam etmiş arkadaşlar. Şimdi buradaki sıkıntı duvarları fullemesi değil, tamam mı? Bu seviyeye nasıl getirmesi gençler, yani gerçekten sadece okçuyla mı barbarla mı yaptı abi? Gerçekten inanılmaz, elli elli, elli elli heroları var. Full ya. Heroları gerçekten full. Sizce bu adam işsiz mi ya? Gerçekten bunu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Sizce bu adam işsiz mi? Baksanıza. yedi seviye okçu kraliçe, pardon okçu kraliçe diyorum. Okçu ve barbar abi. Nasıl kastın sen ya? Gerçekten sen bu nasıl kastın bunu? Çok arkadaşlıkla isteği gelmiş çünkü çok popüler bir köy arkadaşlar. Gerçekten işsizlik denilebilir yani. Şu an bakıyorum. Okçu barbarla kaç altın iksir kapmış? bir milyar dört yüz milyon üç yüz seksen beş bin sekiz yüz kırk sekiz altın. bir milyar yüz altmış dokuz milyon beş yüz üç bin dört yüz seksen üçtü arkadaşlar. İksir kasmış neredeyse üç aşağı beş yukarı kafa kafaya ama baya baya bildiğin okçu barbarla buralara kadar kasa kasa gelmiş. Ben bu arada klanı da istek atacağım. Bakalım nasıl, e, kabul edecekler mi? Hazır lafı da çok uzatmadan diğer köyümüze de geçelim arkadaşlar. Diğer köyümüz asıl hileli olan köyümüz o arkadaşlar. Şimdi şuradan etiketinde zaten görüyorsunuzdur. Sizler de bakarsınız arkadaşlar. Hobidik oyuncunun klanı kaç kişi varmış bu arada klanında? Varmış ya, bayağı klanında eleman varmış. Hemen oyuncu ara.
Şimdi arkadaşlar burada normal bir köy binası sekizde mi? Hatta fullenmeye yakın artık Barbar Kralı'nda fullemeye üzere, fulle, fullemek üzere, birliklerini fullemek üzere, büyülerini fullemek üzere vesaire. Normal yetmiş üç seviye bir köy binası sekiz. Ama köye girdiğimiz zaman da köyde de herhangi bir şey yok gençler, görüyorsunuz. Normal duvarlarının bir kısmını sekiz yapmış, bir kısmını yedi yapmış, savunmalarını e, yani fulllemiş yani. Şu an bakıyorum da Okçu Kral, Okçu Kral, <laughs> Allah Allah, Okçu Kral mı var? Ee, Okçu Kulesi, ondan sonra Büyücü Kulesi vesaire. Ee, toplarımız hepsi full yani, neredeyse full, fulllemeye yakın bir köy binası sekiz. Ama abi bunlar ne? Arkadaşlar bunlar ne? Gerçekten bunlar ne? Nasıl yapmışsın bunu ya? Hatta deneyelim gençler, bakın. Bu arkadaşın ee, bir dakika klanına girebiliyor muyuz? Arkadaş ekleyemem çok fazla. Aa, arkadaşlık isteği yolladım. Vallahi arkadaşlık isteği yolladım. Bir dakika, oyuncunun klanına da girebiliyor muyum? Ne oldu? Aa, klanına da girdim. And Aa, aktifmiş bu adam. Oha yok, üç yüz on bir gün önce, bir sene önce konuşmalar. üç yüz on üç. Oy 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 oy. En son ben girmişim ve bir, bir, bir gün önce birisi girmiş. Oha. Küfür etmiş onda, motherfucker yazmış. <laughs> Abi niye küfür ediyorsun ya? Neyse, o da klandan çık. Andre yok. Aynen bu adam. En son iki yüz gün önce girmiş. Nasıl yapmış gerçekten bilmiyorum. Yani baksanız arkadaşlar. Hatta deneyelim bir kendi köyümüze de girelim. Gençler kendi köyümüze de girelim. Bakın. İnşaatçılar neredesin abi? Ha. Bak buradasın. Adam burayı almış ya. Bak kendisi otomatik yerine koyuyor. Bak hiçbir şekilde olmuyor. Nasıl yaptı ya? Gerçekten anlamıyorum gençler. Bir dakika, benim aklımda bir fikir var. Acaba o sistemle mi yaptı? Taşıyamıyor ki. Sıkıntılı. Yok olmuyor. O sistem de kalkmış. E nasıl yaptı gençler sizce o inşa... Şuradaki adam, buradaki adam nasıl yaptı ya? Bu buradaki inşaatçıları nasıl koydu oraya? Yorumlarınızı bekliyorum gençler. Yani ben şey düşünüyorum ya desem önceden e, alan, köy alanı çok genişti, tamam mı? İnşaatçıları buradaydı. Sonra alan daraldı. Oyun bug'ından dolayı buraya oldu. Abi o da yok. O da yok. O da çünkü alan hep genişledi. Alan küçücüktü. Sonradan genişlettiler arkadaşlar. Yani bilmiyorum, bana çok garip geliyor gençler. Sizler de yorumlara, e, yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Bir eve geri dönelim bu arada arkadaşlar. Adamın klanında da çok kalmayalım. Adam en son bir yıl önce konuşmuş. Ne hangi dil olduğunu da bilmiyorum. Portekizce olsa gerek. Bir bakayım klan arkadaşlar.
Hmm, konumu ayarlı değil aynen. Konum ayarlı değil. Bir de şuraya bakmak istiyorum. Savaş günlüğüne de en son üç yüz yetmiş üç gün önce savaş yapmışlar. Ondan sonra da ses sada yok bu adamlardan. Neyse çıkalım klandan da. Dediğim gibi arkadaşlar bu köyde dediğim inşaatçıları falan filan full altı seviye. Yan köy inşaatçı binası da bu arada full arkadaşlar bu hesabın. Yani bakıyorum da duvarlar falan basılabilir. Duvar basalım gençler. Bitti bu kadar. Başka da bir şey basamayız. Yani şu anda artık, artık başka yapabilecek bir şey kalmadı. Duvarları fullleyip artık oyunu bitirecek artık. Yani dediğim gibi inşa, bunu da çekilişten verelim mi gençler? Verirsek ama güzel sağlam bir çekiliş olmasını da istiyorum gençler. Böyle hadi arkadaşlar şurayı takip edin. O sağlam bir çekiliş olmasını istiyorum. Yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Bu arada hazır girmişken de bir saldırı yapıp bu yıldız bonusunu da tamamlamak istiyorum gençler. Elektrolarla yargı dağıtmak istiyorum. Haydi bakayım rakip bul tabi bulursa. Titan Ligi'nde abi efsane lig olacak. Titan Ligi'nde de ilk çıkan köyü de alacağım. Bu yüzden çok fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Haydi abi, haydi abi. Haydi bulacaksın be. Abo. Ben burada biraz takılayım da sonra. Allah razı olsun buldu ya. Abi baya bildiğin takıldım. Dur mesaj seslerini kapatayım da videoya girmesin. Bak son anda kapattım. Şimdi ben bu köyü yardıracağım. Bu arada gençler köy biliyor musunuz? Köy binası on bir. Ben köy binası on üçüm. Bak on üç çıkacaktı normalde. Köy binası on iki çıkacaktı. Abi on bir çıktı. Ben de alacağım yine bu adama. Hatta şöyle bir güzellik yapmak istiyorum. Adam belli Titan Titan'a Mitan'a çıkmaya çalışıyor ama senin yerin burası deli reisim. O yüzden ben seni üçleyeceğim. Biraz aşağılara doğru kay da aklın başına gelsin. Şuradan bunları sal. Abi bir şey söyleyeceğim. Şuraya bir öfke, şuraya bir öfke. Aa öfke bitti. <laughs> Öfke büyüm bitti. O zaman full donduracağız. Full donduracağız gençler. Tamam sıkıntı yok, dondur. Şurayı tekrar bir donduralım. Şurayı bir dondur tekrar. Güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Dondura dondur. Galiba üçlü, üçlüme geliyor da basit ya bu köy. Gençler çok basit bu köy. Dur. Bunu da al. Hadi klan kalesinde üçledik. Aldık güzel. Tamamdır. Temiz. on numara beş yıldız. Full abi. Bas abi bas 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 bas. Salla bunu gitsin ya. Abi eğer köyünüz güçlü değilse üst liglere çıkmayın gençler. Niye? Gereksiz. Gerçekten gereksiz gençler. Yani niye çıkıyorsunuz? Alt Ganimetler yetmiyor mu size? Hani neyin neyin egosunun tatmini bu gençler? Olmaz bu. E- eğer kupa kasmak isteyenler falan varsa arkadaşlar bence birazcık köyünüzü geliştirin, ondan sonra kupa kasın. Hem kanser olmazsınız hem de çok rahat bir şekilde böyle köyleri üçlersiniz gençler. Benden size tavsiye. Hani benden size tavsiye, ben bir şey söyleyeyim mi? yedi yüz elli binde bonusumu alırım. iki yüz seksen binde lig bonusumu alırım. bir milyon ganimetimi alır. Köşeye çekilirim baba. Bak beş yüz de buradan geldi. beş yüz de buradan geldi. Tertemiz ya. Hatta ne basabiliriz buradan? Hava bombası. Bas abi. Hiç önemli değil. Başka basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Gençler sizin için bu arada hesabı fulllemeye çalışıyorum. Hemen tekrardan bebişleri de basalım, aradan çıksın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada klan oyunları gelmiş. Bir klan buldur. Ben bir klan bulacağım gençler. Aa, klan isteğimizi reddetti. Nasıl reddedersin? Yine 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 yine. Bildiğin reddedik la. Abi de klandan engellendik. Şansa bak. Dur, yer işaretlerinden klanlar, bir dakika. Arkadaşlardan kim? Bu arada bu hesap benim değil. Bakalım kimlerin varmış burada. Oha, üç tane klanı kapatılmış. Oo, yol arkadaşları. Ben bu klanı biliyorum la. Bu klan kapanmış mı? yedi seviye bir klan daha kapanmış. O bu on iki seviye bir klan daha kapanmış. Gençler bence yazık ya. Supercell bence buna bir el atması gerekiyor yani. Bu klanları tekrardan girebilmeye şansı tanısınlar ya da e, yüksek seviyedeki klanları hani ka- kapılar açık kalsın, ilk giren lider olsun klanın abi. Bence en iyisi olur çünkü en azından bu klanlar da boşa gitmemiş olur. Hem emekler boşa gitmemiş olur. Yani umarım bu dediğimi yapar bir gün Supercell. Videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bay bay.